Yanaş biraz, yanaş biraz. Bak, bak bana bak. Bana bakın çocuklar, bak bana. Evet, bana bakıyorsunuz.
Çok güzel bir tablo.
Tamam.
Şuna bak, tipe bak şimdi.
Yunus, bana bak Yunus.
Sen devam et, ben içeri çekeyim.
Yunus, kartal duruş yap.
Size hayırlı bayramlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız için, bizlerle birlikte olduğunuz için, bayramın bayram tadında yaşanmasına katkı verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Belediyemizde bayramlaşmamız, bu bayramlaşmamız artık bir klasiğe dönüştü. Buna katkı verenler de sizlersiniz. İyi ki varsınız. Allah eksikliğinizi göstermesin. İki bayramı bir arada yapıyoruz. Kurban Bayramı ve Cumhuriyetimizin kuruluşunun bayramı, Cumhuriyet Bayramı. Rabbim nice nice bayramları birlik beraberlik içerisinde, sağlık sıhhat içerisinde yapmayı nasip etsin. Değerli kardeşlerim, aramızda birçok misafirlerimiz var. Meclis üyesi, İl Genel Meclis üyesi, farklı siyasi partilere mensup kardeşlerimiz, AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesi kardeşim Ahmet kardeşim de burada, kendilerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İsimlerin hepsini, sıfatların hepsini zikredemediğim için de özür diliyorum.
Ama böyle gözüme çarpan misafirlerimizi de ara ara anons etmiş oluyorum. Zeytinburnumuzda güzel bir bayram yaşıyoruz. İnşallah daha güzellerini de yaşayacağız. Bu bayram sizlerle birlikte güzel oluyor. Ailelerinizle birlikte güzel oluyor. Ülkemizde huzur varsa biz bayramı daha güzel yaşamış oluyoruz. Geçen sene Kurban Bayramı'nı Van'da yaşamıştım. Ben on dört yıldır özellikle dini bayramları ve Cumhuriyet Bayramı'nı Zeytinburnu'nda geçirmeye gayret gösteriyorum. Bir iki kez İstanbul Zeytinburnu dışında olmak durumunda kaldık. Onlardan bir tanesi de geçen yılki bayramdı. Geçen yıl Van, Erciş, Ulupamir'de ve Söğütlü'de bayramı geçirdik. Kurbanımızı orada kesmiştik. Orada bir acı vardı. O acıyı oradaki kardeşlerimizle birlikte yaşayıp hafifletmek adına orada bulunmuştuk. Bayram namazını Söğütlü köyünde kılmıştık. Yine kurbanımızı orada kesmiştik. Sonrasında Van'dan sekiz köyle Zeytinburnumuz kardeş oldu. Ve o köylerimizle ilgilendik. Ta ki Mayıs ayının sonuna kadar. Şimdi henüz gitme imkanımız olmadı ama televizyon ekranlarından izledik. Başbakanımıza da bu anlamda müteşekkiriz. Oradaki insanların yaşamış olduğu sıkıntıyı yakinen bilen bir kardeşiniz olarak Van'ın yeniden inşası bizi oldukça sevindirmiştir. O acıyı unutmamak lazım ama acıda da bir arada olmak lazım. Geçen yılki Kurban Bayramı'nda biz bu acı vesilesiyle Van'da olmuştuk. Bu sene buradayız. Sizlerle birlikte bayramı eda ediyoruz, kutluyoruz. Hepimize kutlu olsun. Ben geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim sağlık sıhhat içerisinde nice güzel bayramlarda inşallah bizi bir araya getirsin diye de dua ediyorum, temenni ediyorum. Allah Zeytinburnu'nu korusun, milletimizi korusun Rabbim ve insanlığı korusun. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimizin de gözlerinden öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.